Miço. Miço nereden geliyor? Harmanlıktan aşağı. Oyna da Miço oyna, zıpla da Miço zıpla. Oyna da Miço oyna, zıpla da Miço zıpla. Miço ellerin nerede? Kıvrım kıvrım yerlerde. Oyna da Miço oyna, zıpla da Miço zıpla. Miço gözlerin nerede? Fıldır fıldır yerlerde. Oyna da Miço oyna, zıpla da Miço zıpla. Oyna da Miço oyna, zıpla da Miço zıpla. Miço nereden geliyor? Harmanlıktan aşağı. Oyna da Miço oyna, zıpla da Miço zıpla. Oyna da Miço oyna, zıpla da Miço zıpla. Miço ellerin nerede? Kıvrım kıvrım yerlerde. Oyna da Miço oyna, zıpla da Miço zıpla. Miço gözlerin nerede? Fıldır fıldır yerlerde. Oyna da Miço oyna, zıpla da Miço zıpla. Oyna da Miço oyna, zıpla da Miço zıpla.